Hani gün gelir devran döner, Hecarim'i domalır, Uğur Baba gömer nasıl olacak ya? Ha? Dönse dönse bizde kıl dönmesi olur. Bize anca o döner yani, anladın mı? Abi Darius al. Hadi bottom ver kanka hadi ya. AD carry'sin bu oğlum hadi ya. Ya cin min alıyorsun. Dirin gidin ha. Bak aferin delikanlı çocuk. Ha, ver oğlum last pick'i. Abi yine o Hecarim mi geldi? Ay ananı. You were last game Hecarim bro. No oh. Ulan Jax'a karşı Gragas alacaktım. Gragas'ı da aldım. <laughs> Nasıl yol bulacağım? Önümü doğru yürüyorum. Üstümüz erken. Ya şimdi Jayce alacağım da. Takım yani çocuğuyum diye bağırıyor. Eşsena. Yani Jayce'i aldığım an, o yüzden Gnar alalım. Gnar alıp yalayalım. Daha iyi olur. Ha? Değil mi? Gnar'ı alalım böyle yalayalım ya. Aspik Gnar. Oğlum nerede dedim Leo? Oh o Hecarim değil valla. Allahsız Metem hoş geldin neyse lan. Adam dünya Hecarim 33.sü. Bize dünya Hecarim birincisi gelse dünya sonuncusu gibi oynar oğlum, rahat ol, izle şimdi bak. İzle. Bak bize gelen Hecarim'e bak şimdi. Babak atlıyoruz mu sahura kadar? Ya yok abi. Ya şu oyun lose olduğu an bir anda böyle BJK Punk BJK Punky offline böyle o çıkabilir yani. Tavuk Q mu açtı aynen. Lan o minyon nasıl ölmez? Ananın kanka ya. Oh rahatladım, bunu yapmam lazımdı chatim, kusura bakmayın. Böyle bir boşalttım yani şu an siniri. Aa ya uyuyakalacağım şimdi. Evet görüşürüz. Adam aim'i bozdu, gördünüz mü? Ben bırakacağım ya lolü mölü. Adam şimdi QE ignite yapacak, flash'ta öleceğiz. Free kill gel. Tamam. Abi minyonun gidişe bak anneni. Aa! Hak! Oy! <laughs> VP. O orada ilk defa bir çocuğu gelmedi takıma. <laughs> Babak! Öyle oğlum, var mı? Her Q'un geldiğinde 3... Abi minyonları alınca bu arada para geliyor chat, unutmayın. Hani minyonlara son vuruş yapınca para geliyor, onu unutmayın. Benden duymadınız. Niyecek tabiye kadar perma chilling ya. Koko tamam, zor zamanları atlattık arkadaşlar. Şimdi daha zor <laughs> zamanlar bizi bekliyor. <laughs> Şu kötü günler bitse de eski kötü günlerimize dönecek bu oğlum Furkan'a. Sen bittin kankanzi, sen bittin yani, onu ben sana söyleyeyim. Şu Q'yu bir al ananı doğru. <laughs> Anca sen o Q'yu bir al bir ananı, ben geliyorum. Bak bakayım ben orada mıyım? Jax enayisi tak. Jax bak bakayım ben orada mıyım babuş? Ha? Tak. Bak bak, falso falso. Kaçtı mı adam? Öyle gidersen abi, öyle bir şey mi var oğlum? Siz ne yapıyorsunuz? Evet. Yani biz kimlerle oyun oynuyoruz ben bilmiyorum. Hani Wave'i de Galio'nun gelmesini istemedim. Çünkü ikimiz her türlü adama dive atacaktık chatim. Atmasak bile, şu wave'i vermesek bile adam bayağı geriye düşmüş olacaktı. Base'e atabileceğim mi acep? I camp and I come bot with R. Hiç yer mi sağ sol yapma eşeği seni. Lan emmem yok yalnız, bir inceden bir chill olalım. Büyük minyonu sen unut bence. Arkamdan talon gelebilir birazdan. Ben gideyim o Hecarim'in yanına. Yalnız bir şeyim yokken de biraz bir sıkıntı. Tamam, gold'u adama solo bıraktım, base attım. Buradan gelmez herhalde gold, değil mi? Geldi mi? Gelmedi. Adam Q'ları yememeye yemin etmiş. Hadi be. NT. Şöyle bir hani geri kaçıyormuş gibi yaptım adama, belki o fake'i yer diye de yemedi.
Killing spree.
Ne oluyor? Bizim bak Senna'nın Fed olması daha iyi biliyor musunuz chatim? Hani Fed Ashe mi dersiniz AD carry? Fed Support Senna'yı tercih ederim yani. Şuna şöyle bir ulti atıp gitmek istiyorum ya Jax'a. İyice wave'i bir yedirteyim ya. Jax çünkü gelmeyecek buraya. Biraz abarttım ama ben şu an. Wait me. Wait me. Beni bekleme. Abi niye beni beklemiyorsunuz? Ha, yerlere pas pas çektik. Bunun flash'ı var mı? Ne oluyor lan?
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ben öldüm.
Shut down.
Gördünüz mü yaptığım hareketi? Yani şu ultiden daha leş bir hareket varsa o da buydu. Ya ikilemde kaldım. Hani Jax'a dedim acaba ulti yani önceden de atar keserdim aslında ama lan dedim hani fight'a mı saklayayım, şey mi yapayım? Onun kararını veremedim kendi içimde. Tereddüt ettim. Tereddüt etmemem lazımdı. Oo, duydunuz mu çıkan sesi? Yalnız adam Divine Sunderer'ı falan almış. Hani bu adamın şu an şeyine gidersek ben yokum orada. Şu an bana mı geliyorlar?
You have slain an enemy.
Çık. Çık Uğur çık. Çıkma Uğur, öyle Uğur. Oo, helal olsun Lulu. Adam aim'i güzel bozdu yani. VP'yi aldı yani. Andaki olsun. Jax'ı güzel kestik. No ignite. Çıkmam içgüdülerim ya yahut da içgüdü değil de tecrübe de diyebilirsiniz ona. Tecrübem böyle çıkmam gerektiğini söyledi bana ama tecrübemi dinlemedim. Neden? Çünkü ben bir malım. Oy sen hayat oğlum ana doğru. Güm. Ulan yemediğin bir şey kaldı mı senin eş? Öyle biraz hafiften bir Mega Gnar barım olsa. Aynen öyle abi. Kalite tecavüz değildir yani. Öyle bir şey yok ama. Cin kız. Eş helal.
Öldü. Güzel. Onu kesersin ha. Tara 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 tara. Helal. Babak gene ama buranın mimarı değil mi? Saygıdeğer çetim. Söyleyin yani. Yani Babak buranın mimarı değil deni. O hemen o Jinx'le Lulu'yu orada böyle hani kes onun bomba. Yat oğlum aşağı ayı. Babak yani orada tecrübe değil miydi yani? Yok, W'su W'su tecrübe değildi. Orada mesela o Senna'yla birlikte o Jinx'in Lulu'nun üstüne yürümeyimin kararını verdiğim an oradan zaten böyle tecrübe akmaya başladı benden. Anladım, hani böyle pozisyon görme, ya buna ne dersiniz bilmiyorum ama hani tam adına ne diyelim bunu, yani o böyle o alanı görme. Yani oyun kuruculuk mu? Ne diyelim ona? Hani oyun kurucu ne denir ona? Böyle mekansal şey görüşü. Tık ver oğlum o kili. Aa, anla ki. Hah maestro, ha gözünüzün t***nızın yağını yiyeyim mi oğlum? Maestroluk yani yine. Gel gel Jaxi gel. Gel gel babuş gel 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 gel. Gel gel. Baron abi, baron. Baron git. Barona niye gitmiyorsunuz? Ben burada öleyim. Baron var. Bunu yapmam lazımdı. Mega Gnar bitecekti ve öldük. Sen yalarım senden benim. Yalarım seni, yalar yalar a**ımın oğlu.
An enemy has been slain.
Di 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 di. Sendam ya.
Destroyed a turret.
Oğlum win mi alıyoruz lan yoksa çetim?
Team has destroyed a turret.
Oreli Beyzi geldi Panky'ye. Bunu satıp alamıyoruz. Ha, Gnar dedim mi de işte Uğur abinize gideceksiniz bu oğlum. Yalan mı çetim?
Godlike.
Baba, babacığım. Baba, babacığım. Dur be oğlum. Şu an 2v5 yapıyoruz adamlarla. Bak şimdi Gragas'ın ultisini bekliyorum. Vur vur, benim canım gitmez senin vuruşundan. Galio seninki gider ama ayık ol. Oy Panky'ye.
Panky yine yaptı oyununu, aman Allah'ım. Gnar'a Gnar ismini veren adam. Panky. Yine oynadı buraya. Yine oynadı BCK Panky Gnar'a. Abi işte Gnar dedim mi de yapacak bir şey yok yani. Babacım. Beylikdüzü Beşiktaş Panky'yi anımsatan bir Gnar ultisi. Overbuffed Galio for sure now. BG. Sonunda win aldık be. Vallahi sonunda win aldık. Abi işte jungle gelmeyince görüyorsunuz değil mi? Abi ilk defa izliyorum, sen kafada bir yok mu? Ben abi bu Hecarim'e State Cool'u veririm abi. Anladın mı? Şimdi şuradan ben çıtırdan geldi geldi artık full win streak, full win streak babuş. Full, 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 full. Çok mu büyük bilmiyorum ama en büyük. 260 kilo bench atan Gnar şekli Dodom. Gnar Gnar olalı böyle bir oynanma stili görmemiştir biliyor musunuz arkadaşlar?